Selamünaleyküm sevgili gençler. Bu dersimizde de artık YouTube videolarımızı tamamlayacağız. Kısa sureler dediğimiz, namaz sureleri dediğimiz sureleri bu şekilde de tamama erdireceğiz. Fatiha ve Bakara suresinin ilk 5 ayetiyle. Artık bundan sonra bu kanala video yüklenmeyecek. İnşallah faydalı olmuştur. İnşallah istifade etmişsinizdir. İnşallah faydalı olabilmişizdir. Bu şekilde de artık derslerimizi bitirmiş olacağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzâllîn. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzâllîn. Sadakallahul azim. Evet, bu okumuş olduğum ayet-i kerimelerde, Sure-i Celile'de de Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a, Rahman, Rahim ve hesap ve ceza gününün, ahiret gününün maliki olan Allah'a mahsustur. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, yalnız sana ibadet eder ve iyyâke nesta'in, yalnız senden yardım dileriz.
İhdinas sıratal müstakim, bizi doğru yola, sıratellezine en'amte aleyhim, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Gayril mağdubi aleyhim, gazaba uğrayanlarınkinin veya veleddallin ve sapıkların yoluna, dalalete uğramışların yoluna değil. Evet. Diğer bir okuyacağımız şey de arkadaşlar Bakara suresinin ilk 5 ayeti. Onu da okuyalım ve bu şekilde dersimizi bitirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Zalikel kitabu la raybe fih. Huden lil muttaqin. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. أُولَٰئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Sadakallahul azim. Evet. Burada da mealini verelim. Elif, Lam, Mim. Arkadaşlar bunu daha önce de söylemiştim. Hurufu mukatta olarak bunlara herhangi bir anlam vermiyoruz. Ancak okunduğu şekliyle mealini de veriyoruz, söylüyoruz. Elif, Lam, Mim. Bu kendisinde şüphe olmayan kitaptır. Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için yol göstericidir. Onlar gaybe inanırlar. Namazı dosdoğru kılarlar. Kendilerine rızık olarak verdiğimizden de Allah yolunda harcarlar. Onlar sana indirilene de senden önce indirilenlere de inanırlar. Ahirete de kesin olarak inanırlar. İşte onlar Rablerinden bir doğru yol üzeredirler ve kurtuluşa erenler de işte onlardır diyor ve bu serüveni bitiriyoruz. Umarım sizlere faydalı olabilmişizdir. Umarım sizlere bir şeyler katabilmişizdir. Biz şuna inanıyoruz. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlılarınız Kur'an'ı öğreten ve öğrenenlerinizdir. Bizler öğreten olarak o hayra talip olduk. Sizler de inşallah öğrenen olarak o hayra talip olursunuz diyorum ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.